E, dillere destan tak tak takıntı oyunuyla biliyorsunuz siz de gördünüz piyasadaki bütün kadın oyuncuları Nilgün Belgün dahil silip attım.
Kesinlikle.
Bir yani doğru dürüst bir evet, sahne kadının nasıl olacağını bunları çatlatmak için oynadım zaten.
Madam muazzam.
Ayol adam canı istiyor. Oraya yazıyor kendi oynayabileceği, ne istediği rolü yazıyor ve oynuyor. Adamın elinde böyle hem kalemi var, hem tiyatrosu var, hem patron, hem oyuncu, her şey.
Ya.
Nilgün, hayır başka seviye tak tak takıntı da bana rol yoktu.
Tabii.
E, benim oynamam gerekiyor o oyunda. Oyun çok güzel, çok seviyorum.
Peki niye bir erkek oynamadın, kadın oynadı?
E, çünkü öyle bir ufacık bir rol vardı. Öyle bir nüvesi vardı o rolün. Ben oturdum. Ya niye oynamadım söyleyeyim. Ben deli oynadım, akıllı oynadım, zengin oynadım, fakir oynadım, kendimden gencini oynadım, kendimden yaşlıyı oynadım.
Kadın da oynadı.
Sinemada, televizyonda girmediğim kılık kalmadı ama bir oyuncu farklı şeylerde, çizgilerde kendini denemek istiyor. Heves ediyorsun yani sonunda. E, dünya tiyatro tarihinde var erkeklerin oynadığı kadın rolleri.
Tabii.
Bizim sinemada var.
Sinemada bile var. Dustin Hoffman'ın oynadı.
E, bizim geleneğimizde var. Zenne geleneği bizim orta oyununda var. E, geleneksel tiyatromuzda var. Ben de hiç oynamamışım. Merak ettim yani bir, bir erkek oyuncudan bir kadın rolü oynadığı zaman nasıl bir performans çıkar ve ben bunu hangi başarı çizgisinde yakalarım?
İşte Ali Poyrazoğlu olursa öyle bir performans çıkıyor.
E,
Bütün ödülleri topluyor.
bir parça da şey yapmak için yani e, kadın oyuncular çatlasın diye. Yani başta sen olmak üzere.
Hayatım ne çatlayacağım? Yani benim duruşumla taşaklayan mıydım adam neydi?
Ama rol ne rol? Madame Arşalus
Madam.
Madam Arşalus Taşaklayan'ın duruşu bir mi hayatım?
taşaklayan.
Yani bir bak şimdi benim duruşuma bir.
Tabii senin gibi böyle durmuyor. Madame Arşalus şöyle edalı, tavırlı duruyor gayet tabii.
Ya bu ismi ismi de açıklayalım şimdi, değil mi? Yani
E tabi
Evet.
yanlışlık olmasın.
dedik burada yani ben öyle isim diye öyle söylüyorum.
Hayır öyle de yani altında bir şey, bir anlam yok.
Evet, evet. Evet.
Cinsel bir gönderme yok. Taş aklayan, yani dedesi taş ustası. Elinde çivi, çekiç böyle apartmanlara çıkıyor.
Bina cephelerini.
Evet, bina cepheden tak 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 aklıyor. Taş aklayan bir adam. Mesleği bu. Taş aklayan. Onun için soyadı olarak Atatürk bir gün Kurtuluş Caddesi'nden geçerken bu adamı görüyor. Diyor ki usta sen ne yapıyorsun diyor. Taşları aklıyorum paşam diyor. Tamam o zaman senin soyadın taş aklayan olsun diyor. Sonra sizin gibi kötü niyetliler onu tabii başka şeyle, yorumlarla değerlendiriyorlar.
Hayatım ben Ali Poyrazoğlu'nu yukarıdan aşağıya inmiş bir şeytan olarak düşündüğüm için <laughs> ben Ali Poyrazoğlu'nu öyle düşünüyorum yani.
Ya.
Şeytan kim? Çünkü en güzel, en iyi oynadığı oyunda arkadaşım şeytandaki şeytan
Arkadaşım şeytan.
Ne filmdi ama.
rolüydü.
Oh.
Muhteşem oynadın.
Oh.
Yani insan kendi...
İyi ki oynamış.